Kendi ütopyasında yaşayan herkese selam. Ben Lily Utopic. Beni artık tanıyorsunuz. Nelerle, hangi konularla karşınıza geliyorum az buçuk kestirebiliyorsunuz. Bugün de tahmin edeceğiniz gibi hayatınıza etki edebilecek ve farkında olmasanız da yaptığınız yanlışların ya da doğruların farkına varacağınız bir konuyu ele alacağım. Alışkanlıklarımızı konuşacağız. Bugün beni dinlemeden önce mutlaka durup kendinizi ve alışkanlıklarınızı düşünmenizi rica ediyorum. Gerekirse çevrenize sorun. Sizin günlük, haftalık, aylık yani belli bir periyotta yaptığınız alışkanlıklarınız neler? Bunlar neye göre şekilleniyor ve bunlar sürdürülebilir mi? Yani bir günlük, iki günlük yaptığımız şeyler pek alışkanlığımız olmuyor açıkçası. Yani bunlar daha geçici bir hevesle başlayıp geçici bir hevesle bitirdiğimiz şeyler oluyor. Şimdi siz bunu düşünün. Ben de size bazı sorular yönelteyim. Hayata dair hedefiniz var mı? Olmayı istediğiniz kişi misiniz? Hedefleriniz uğruna neleri değiştirmeniz veya geliştirmeniz gerekir? Rutinleriniz neler? Belli bir düzene, kurala bağlı olarak takip ettiğiniz alışkanlıklarınız var mı? Varsa bunlar nedir? Şimdi her birey hayatını daha iyi yaşamak istiyor. Bunun için çoğu zaman istekte bulunuyoruz. Herhangi bir aksiyon almadan bekliyoruz. Ancak küçük bir azınlık diğerleri gibi istemekle kalmaz. Disiplini hayatına destur bilir ve alışkanlıkları hayata geçirir. Şimdi sizler bu küçük azınlığın içinde misiniz? Yoksa az önce bahsettiğim çoğunluğun, yani istekte bulunan, sadece istekte bulunan kesimde misiniz? Her sabah gözünüzü açtığınızda otopilotta yaptığınız bazı davranışlar vardır. Uyanıp alarmı kapatırsınız. Yataktan kalkıp yüzünüzü yıkamaya gidersiniz. Ardından bir su içip telefonu elinize alırsınız. Bu sıralama değişebilir. Hiç fark etmez. Asıl olay bu davranışları iradeniz dışında gerçekleştirmeniz. Ancak bu davranışlardan herhangi birini değiştirmek istediğinizde veya yeni bir alışkanlık eklemek istediğinizde iradenizi kullanmanız gerekir. Çünkü bir davranış ne kadar otomatikleşirse onu bilinçli olarak düşünme olasılığınız o kadar azalır. Uyanır uyanmaz ilk iş meditasyon yapacağım deseniz bile sabah kalktığınızda beyniniz alıştığı davranışları tekrarlamaya koyulur. Alışkanlık edinmek Kulağa ne kadar zor gibi gelse de bunu kademeli olarak hayatınıza entegre ederseniz tahmininizden daha hızlı bu alışkanlık kendini otopilota alır. Yani sizin daha önce edinmek istediğiniz bir alışkanlığı otopilotta yaptığınızın farkına varırsınız. Her alışkanlığın tohumu küçük bir karardır. O tohumun filizlenmesi o kararı hayata geçirmektir aslında. Bu karar tekrarlanırken bir alışkanlık filizlenir ve büyür. Kökler toprağa yayılır ve dallar uzar. Yeni bir alışkanlık kişinin özüyle uyuşmadığı takdirde sürdürülebilir olmaz. Sağlıklı ve zinde bir bedene sahip olmak istiyorsunuz. Ancak spor yapmak sizin konforunuzdan sonra geliyorsa bu sizin kimliğinize uymaz. Geçmiş davranışlarınıza yol açan, zihninizin bir köşesinde yatan inançları değiştirmediğiniz sürece alışkanlıklarınızı da değiştirmeniz güçtür. Yani aslında bir alışkanlık edinirken önce var olan inançlarımızı bir sorgulamamız gerekiyor. Gerçekten inanç deyince aklınıza direkt e, bahsedilen toplumdaki inançlar gelmesin. Her bireyin kendince kurduğu bir inanç sistemi vardır. Kimisi rahatına daha düşkündür, kimisi disipline daha yakındır. Ki bunların arasında olan bir kesim var ki bu çoğunluk. İşte onlardan bahsediyorum. İnançlarınızı bir gözden geçirin. Hiç kimse önceden belirlenmiş inançlarla doğmaz. Yani inançlar doğuştan gelen şeyler değil. Ya benim ailemde de böyleydi, benim kardeşlerim de böyle, bizim ailenin tarzı budur gibi fikirler aslında yanlıştır. Doğru bilinen yanlışlardandır. Alışkanlıklarınız kimliğinizi somutlaştırma şeklinizdir. Düzenli birine düzenli diyebilmek için o kişinin yaptığı alışkanlıkları gözlemlemek gerekir. Yani odası, çalışma masası, evi derli toplu olan kişi şimdi toplumsal kurallara göre düzenlidir, değil mi? Yeni alışkanlıklar sayesinde gün be gün alışkanlık üstüne alışkanlıkla değişirsiniz. Sürekli benliğinizin mikro evrimlerine maruz kalırsınız. Kimi zaman insan kendini değiştirmek, şekillendirmek ya da yeniden başlamak ister. Bunu yapmanın en kestirme yolu yaptığınız şeyi değiştirmektir. Aslında alışkanlıklar istediğiniz sonucu size getirmekle kalmaz. O şeyi bir disiplinle yaptığınız için kendinize olan güveni de artırır. Alışkanlık otomatikleşecek kadar çok tekrarlanmış davranıştır. Otomatikleşecek kadar çok tekrarlanmış diyoruz. Şimdi benim anlatımın başına döndüğümüz zaman ne dedik? Sabah uyandığınızda ilk yaptığınız şey otopilotta beyin çalışır. Eğer biz bu iyi alışkanlığı o kadar sık tekrarlarsak Bu bir süre sonra beyni yormadan otopilotta çalışmaya başlayacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Alışkanlıklar dikkatinizi diğer görevlere ayırabilmeniz için bilişsel yükü azaltır ve zihinsel kapasitede yer açar. Yani şimdiki zamanda alışkanlık inşa etmek ve gelecekte isteklerinizi daha fazla yapmanıza vakit ve olanak sağlar. Şimdi herkes yeni bir alışkanlık kazanırken zorlanır ya. Ama mesela sizin zaten oturmuş bir alışkanlığınız vardır. Bir örnek üzerinden gidelim. Ben spor yapmak için ya da işte farklı bir alışkanlık, kitap okumak için ekstra beynimi yormuyorum ya da bilişsel bir güç kullanmıyorum. Çünkü zaten bunu alışkanlık haline getirdiğim için beyin o bilişsel gücü başka şeylere yönlendiriyor. Ya diyor ki sen kitap okumayı zaten bana yük etmiyorsun. Ben gideyim bari farklı bir şey öğreneyim. Bu verdiğin boşlukta. Çünkü beynimizde o kadar devasa bir açıklıkta değil. Hepsinin bir sınırı var. Peki, şimdi soracaksınız bana. Sevgili Lili, yeni alışkanlık nasıl edinilir? Ama kolay yolda. Şimdi dijital çağda ve tüketim toplumunda ki maalesef bizlere dayatılan bazı davranışlar var. Veya e, ilham olan kişilerin yaptığını yapma gibi bir güdümüz var. Başkalarının onlar için yarattığı dünyada yaşıyor insanlar. İzledikleri, etki altında kaldıkları kişilerin alışkanlıklarını kendi hayatlarına empoze etmeye çalışıyorlar. Kendi dünyanızın sadece tüketicisi değil, tasarımcısı da olabilirsiniz. Ancak bunu yapabilmek için önce kimliğinizi ve kim olduğunuzu iyi benimsemeniz gerekir. Başkası için iyi olan bir alışkanlık belki size iyi gelmeyecektir. Yani yapmaktan keyif aldığınız eylemi aslında bir kural benimsemeden hayatın içinde dahil ettiğinizde daha kolay alışırsınız. Bir şey yapmak bize çok zor geliyor ama onun hemen öncesinde keyif aldığımız bir şey yapıyoruz ya da o esnada. Örnek vereyim, mesela not almak, not tutmak, işte günlük yazmak, yazı alışkanlığını geliştirmek ki bu çok güzel bir e, nasıl söyleyeyim, pratiktir zihnin çalışma yöntemi olarak, zihnin hatırlama ve bilinçaltını uyandırma yöntemi olarak. Ki bunu hepimiz düzenli olarak yapmalıyız. Film izlemeyi çok seviyorsunuz ama not alma fikri, alışkanlığı bir türlü edinilemiyor. Şöyle yapın kendiniz için özellikle. Sevdiğiniz bir filmi izlerken o filmle ilgili not alın. Bir, bir yandan cazip bir unsur film izlemek, bir yandan da yapmak istemediğiniz bir alışkanlık. Ama bunu da yapmayı istiyorsunuz. Sadece tembellik yapıyorsunuz. Bu sayede gerçekten cazip olan bir alışkanlıkla zorlandığınız bir alışkanlığı birleştirerek, aynı zaman dilimine yayarak yapmayı bir deneyin. Yani bu film izlemekten keyif alıyorsanız o zaman filmle ilgili en fazla on dakika sürecek bir not alma alışkanlığı edinebilirsiniz.
Bu durumda keyif aldığınız eylemi yaptıktan hemen sonra kendinize bir şart koştuğunuzda aslında farkında olmadan yeni bir alışkanlığa başlamış olursunuz. Bir alışkanlığı hayatınıza kazandırmak istiyorsanız hayatınıza o alışkanlıklarla yaşayan insanlarla çevrelemelisiniz. Bizim çevremizde ne kadar çok olmak istediğimiz noktada ki davranışlara sahip kişiler olursa bizim oraya dönüşmemiz çok daha kolaylaşır. Herkesin hayatta idol olarak gördüğü bir karakter vardır. Kendinizde değiştirmeyi istediğiniz bir kötü alışkanlığınız varsa, ki eminim herkesin var, İdol aldığınız kişinin hangi alışkanlıklara sahip olabileceğini düşünün. Örneğin en sevdiğiniz yazarın hikaye anlatma stratejileri nelerdir? Yöneticinizin iletişim yeteneği vardır mesela. Ya onu dikkatle izlersiniz. Kendinizde eksik veya kötü olan bir özelliği bu kişileri izleyerek iyi alışkanlıklara dönüştürebilirsiniz. Şimdi bir alışkanlıkta ustalaşmak istiyorsanız o işi mükemmel yapmaktan geçmiyor. O işi tekrarlamaktan geçiyor. İşin sırrı bu. Bu yeni alışkanlığın her detayını planlamanıza gerek yok. Yani yeter ki bir yerden başlayın ve yeterince tekrarlayın. Voltaire'in meşhur bir sözü vardır. En iyi, iyinin düşmanıdır. Yani bunu başlık olarak seçmemdeki sebep de bu. Bence tamamen bir şeye başlamak ya da bir şeye hayatımıza dahil etmek için biz sürekli en iyi olmasını istiyoruz. Ya ben şu an çekiyorum bir video. Benim bir YouTube kanalım var. Konuşuyorum. Ama ben en iyi değilim. Ben kendim için iyiyim. Ben bir şeyleri iyi yapabileyim ki en iyiye ulaşabileyim. Sürekli en iyi aramak insanı ileriye götürmektense geri, geri çekiyor. Yani her şey mükemmel olmak zorunda değil. Bundan bir çıkalım. <laughs> Yani bu mükemmellik hikayesinden bence bir kurtulalım. Çünkü çağımızın problemi. Yani en, en iyi, en güzel, en başarılı. Ya yok, herkesin bir potansiyeli var. Bu potansiyel kişiden kişiye, karakterden karaktere, toplumdan topluma değişir. Ya bu birazcık da dönüp kendimizi görmemiz, kendimizi tanımamız ve bilmemiz gerekiyor. Lütfen, <laughs> lütfen kendinizi bir tanıyın. Kendinizi bilin. Kendinizi öğrenin. Yani siz kimsiniz? Neleri seversiniz, neleri sevmezsiniz? Ne sizi heyecanlandırır, ne sizi korkutur. Ya siz kendinizi tanımadan kalkıp bir de kendinize yeni bir alışkanlık, yeni bir etkinlik, yeni bir uzmanlık seçmeye çalışıyorsunuz. Bu çok yanlış. Bunu nasıl seçiyorsunuz? Size öğretilen ya da toplum tarafından size dikte edilen ya da sosyal medya aracılığıyla size ulaşan insanlar ne yönlendirdiyse onu seçiyorsunuz.
Yani bunu yapmak yerine biraz kendimizi durup dinleyelim. Kendimizi durup bir tanıyalım isterim. Peki, kötü alışkanlıklarla ilgili ne yapmalısınız? Şimdi ben az önce size iyi alışkanlıklarla ilgili biraz cazip unsurlar hayatınıza katın dedim. Kötü alışkanlıklar içinse şöyle tam tersini düşünelim. O alışkanlığı zahmetli bir hale getirin. Yani sizin diyelim ki abur cubur yeme bir yeme alışkanlığınız var. Bu gerçekten kötü bir alışkanlık. Evet, hepimiz çok seviyoruz. Ben de çok seviyorum kimi zaman. Ve, ama hiçbir faydası yok vücudumuza. O yüzden bunu mutfağın en görünür yerine koymak ya da en kolay ulaşılabilir rafa koymak gibi bir hata yapmayın. Gidin o aldığınız atıştırmalıkları, e, ya da işte zararlı olan abur cuburları mutfağın böyle en dip köşesine, en göremeyeceğiniz yere saklayın. Bununla uğraşın. Çünkü diyelim ki bir şey izliyorsunuz ve kalkıp oraya gidip onu almak size üşe-, üşeneceksiniz. Yani zahmetli gelecek. Bu sefer onu yapmaktan vazgeçeceksiniz. Onun yerine kolay ulaşabildiğiniz en görünür yere de daha fazla tüketmek istediğiniz sağlıklı atıştırmalıkları koyun. Bu tarz kötü alışkanlıkları elimine etme, daha da kademesini düşürme seçeneğimiz mevcut. Tabii bu alışkanlıktan alışkanlığa değişebilen bir şey. Bu benim en minimal verebileceğim bir örnek. Hayatınıza bunu uyarlayın. Yani zahmet çok olduğunda davranışlar zorlaşır tabii ki. Yeni bir alışkanlığa başlamak kulağa çok kolay gelse de bazen ilk adım atmak zordur. Ve sürekli bunu yapmayı ertelersiniz. Ufak ufak başlamanın kolay olduğunu bildiğiniz halde o alışkanlık sanki yıllardır hayatınızda varmış gibi büyük adımlarla başlamak istersiniz. Yani ben burada size bu konuyu anlatırken sürekli eleştiriyormuş gibi geliyor olabilir. Ancak bu kendimi de eleştirmeye başlamam. Yani sadece sizleri değil, kendimi de eleştiriyorum. Toplumu da eleştiriyorum. Çünkü biz niye böyleyiz anlamıyorum. Yani bir alışkanlığı hayatımıza katmaya çalışıyoruz. Hiç spor yapmıyorsun. Yani yirmi beş yıldır hiç spor yapmışsın. Spor salonuna girdin. Kafanı çeviriyorsun, bakıyorsun oradaki insanlara. Ben de böyle olacağım. Ben de bu kadar kaslı ol-, olacağım. Ben de yağ oranımı çok düşüreceğim. Bir saniye. Sen daha yeni başladın. Senin onu, yani senin o seviyeye gelmen uzun bir süre alacak. Bunu kabullenerek o alışkanlığa başla. Ya da kitap okuma alışkanlığı. Ben işte iki günde bir kitap bitireceğim. Öyle bir dünya yok. Sen o kitap okuma alışkanlığını edinene kadar bırak iki sayfa oku uyumadan. Ertesi gün üç sayfa, ertesi gün beş, on, yirmi derken bir bakmışsın aylar sonra evet iki günde bir kitabı bitirmişsin. Ama sen bunu ufak adımlarla başla ki bu alışkanlık hayatına daha sağlam zeminde, daha sağlam adımlarla oturmuş olsun. Yani elle tutulur bir sonuca ulaşmak istiyorsanız edinmek istediğiniz alışkanlığı mutlaka yazın.
Evin en görünür yerine asın. Kendinize alarmlar kurun. Ve mümkünse bu alışkanlığınıza eşlikçi bulun. Ben kendi yaptığım şeylerden yola çıkarak anlatacağım size. Bir süredir spor, beslenme alışkanlıklarını beraber götürmeye çalışıyorum. Buzdolabının üzerine bir kağıt astım. Bir yerde beslenme, bir yerde spor yazıyor. Köşede de tarihler. Bir yanına da bir kalem koydum. Her gün gelip oraya artı, eksi, bazen yarım artı. Şimdi bunu neden yapıyorum? Her mutfağa gittiğimde, her buzdolabını açtığımda o kağıdı görüyorum ben. Ve beni bir uyarıcı. Lütfen dikkat et uyarısı. Ve oraya gidip o artı işaretini koymak bana gerçekten keyif veriyor. Ve mutlu hissediyorum. Bir şey başarmış hissediyorum. Yani sanki saatlerce spor yapmışım da müthiş kaloriler yakmışım gibi değil. Hiç öyle düşünmeyin. Ya, kimi, kimi zaman sadece on dakika yapıyorum ama yapmış oluyorum. Kimi zaman da bir saat boyunca güzel bir kardiyo çalışıyorum. O zaman da yapmış oluyorum. Yani şimdi biz hep tembelliğe koşuyoruz ya da küçümsüyoruz yapacağımız alışkanlığı. Diyoruz ki ya şimdi on dakikalık spor da spor değil, yapmayayım. Yani yine aynı konuya dönüyor. En iyi, iyinin düşmanı. E sen yap. Kaslar unutmasın seni. Alışkanlık kaybetmesin kendini. Yani başlamışsın, devam et. Bunu, bunu sürdürebilir yapmamız lazım. O yüzden de bunu en görünür yerlere asıp, gerçekten hatırlatıcılar kurup, telefonun alarmına bakıp, aa benim böyle bir gö-, görevim vardı. Çünkü o uyarıcı bir şey. Ses çalıyor, tekrar eden bir alarm. Neyse susturayım da başlayayım düşüncesine giriyorsunuz. Bir de son kez, yani son bir şey daha söylemek istiyorum bu konuda. Kendinize bir eşlikçi bulursanız bu güzel alışkanlıklara başlarken her şey daha kolay oluyor. Yani evde eşiniz olur, işte iş arkadaşınız olur ya da kuzeniniz olur, kardeşiniz olur, hiç fark etmez. Birisi sizinle birlikte bu alışkanlığa başlasın. Ben bir arkadaşımla uzun bir süre pilatese gittim birlikte. Yani onun da benimle geliyor olması, benim de onunla gidiyor olmam. Birbirimizi sürekli motive ediyorduk. Hadi gidelim ne olur lütfen. Hava yağmur da olsa gidelim, kar da olsa gidelim. O yüzden bir eşlikçi olması sizin o kimi zaman kaybettiğiniz inancınızı ve motivasyonunuzu tık yerine getiriyor ve bakıyorsunuz o alışkanlık bir anda hayatınıza girivermiş. Kimse bir anda mükemmel bir insana dönüşmüyor. Ancak mükemmele ulaşmak için küçük adımlarla size fayda sağlayan alışkanlıklar edinmelisiniz. Bunu hayatınızın otopilotuna dahil edebilmek için sürekli ve düzenli tekrar yapmalısınız. Bir süre sonra başkalarına külfet gelen şeyler size eğlenceli gelmeye başlayacak. Spor yapmak artık sizin için kilo verme aracı olmayacak. O artık sizin karakterinizin bir parçası haline gelecek. Alışkanlıklar doğal becerilerinizle uyuştukları zaman kolaylaşır. O yüzden benim bir süredir tekrar ettiğim kendinizi tanıyın nidaları bundan geliyor.
Ve kendinize uygun alışkanlığı bulduğunuzda her şey çok daha kolay oluyor. Yaptığınız işte ustalaşmak istiyorsanız önce bu işin ihtiyaç duyduğu alışkanlıkları edinin. Tekrarlayın çünkü ustalık pratik gerektirir. Kusursuz olmanın tek yolu aynı şeyi defalarca yapmaktan mükemmel bir mutluluk duymak. Yani her gün aynı şeyi yapıyorsun ama her yaptığında da aynı keyif alıyorsun. Bu sefer sen gerçekten o işte mükemmel olabilecek bir seviyeye geliyorsun. Ha, bu noktada, bu senaryoda da sıkıntıya, sıkılmaya biraz daha bağlanıyorsun. O işten sıkılabilirsin, kabul ediyorum. Ama o senin yapman gereken ve gerçekten sürdürmen gereken bir alışkanlıksa bunu severek yaptığında o sıkılma hissi bir süre sonra hoşuna gidiyor. Başkasına sıkılmış gibi gelen şey sana hiçbir etki etmiyor. Çünkü sen onu seviyorsun ve onu kendine uygun görüyorsun. O sebeple kendinize uygun olan, hoşunuza giden, yapmaktan keyif aldığınız ve sizi gerçekten ileriye taşıyacak, güzel bir noktaya getirecek iyi alışkanlıklar edinmenizi diliyorum. Kötü alışkanlıkları ise daha zahmetli bir hale getirip hayatınızdan kovalamanızı diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir gün olsun. Umarım bir sonraki sohbetimizde yeni alışkanlıklarla gelmiş olursunuz. Hoşça kalın. Sevgiler.